Evet, resimde görmüş olduğunuz 7 adet kasa. Bu kasaları açacağız inşallah. Açtıktan sonra anahtarlarını yapacağız. Boy boy kasalar. 7 adet kasa. Daha sonra bu kasaların açıldıktan sonraki halleri, anahtarları yapılmış bir şekilde tekrar ikinci bölümde göstereceğim size. Evet, işlerinde zor olan kasalar da var. Kolay olanları da var. Ama işin hakkından geleceğimizi umuyorum. Hepsi, her iki gözüne ikişer tane anahtar yapılacak kasaların. İnşallah işleri başarıyla bitireceğiz. İkinci videoda anahtarları yapılmış halde göstereceğiz.